Değerli takipçilerimiz, yepyeni projelerle karşınızdayız. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Altınkum'da 4+1 dubleks bir dairenin çekimini yapacağım. Dairemiz bitti. Ufak tefek eksikleri kaldı. Değerli takipçilerimiz, dairemizin girişi, girişte 4 kapaklı bir vestiyerimiz bulunmakta. Boydan boya. Hemen girişte sağ tarafta bir banyomuz var. Alt katta iki tane yatak odası, bir mutfak, bir salon, bir de küçük bir depo alanımız bulunmakta. Yatak odaları gayet kullanışlı, büyük. Yatak odasının bir tanesi burası mesela. Dairemiz, dubleksimiz ortalama 250 metre civarında bir alanı var. Burada bir depo tarzında bir alan yapılmış. Dairelerde gerçekten çok önemli. Fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan mutlaka olması gerekiyor. Diğer odamız burası. Gördüğünüz gibi yerler laminat parke yapılmış. Gri tonlarında kapılar kullanılmış. Siyah kapı kolları takılmış üstüne. Girişimiz hemen burasıydı. İki tane yatak odası burada var. Burada bir mutfağımız var. Şu şekilde bir mutfağımız var. Ankastre setleri takım olarak takılmış durumda. Mutfaktan balkona çıkabiliyorsunuz. Hem balkona hem de salona çıkış var. Ankastre setlerini görüyorsunuz. Takım olarak takılmış durumda. Güzel bir mutfağımız var. Kullanışlı. Salonumuz burası. Köşe bir dubleks burası. Ön cephe, çift tarafı yol. Gayet ferah ve güzel bir dubleks. Şöyle manzarasını da göstereyim sizlere. Baktığınız zaman direkt yeşillikleri görebiliyorsunuz.
Tavanlarda yine spotlar, led sistemleri yapılmış. Değerli takipçilerimiz, dubleksin giriş katında, burası kat dubleksi. Giriş katında bir salon, bir ayrı mutfak, iki yatak odası, bir banyo, bir de depo tarzında bir alanımız var. Üst kata çıktığımız zaman üst katta da iki tane yatak odası, bir banyo, bir de terasımız bulunmakta. Üst kata çıktık. Böyle kalabalık aileler böyle daireleri tercih edebilirler. Çıktığınız zaman burada bir banyomuz var. Binada şu an ışık olmadığı için bazı yerler karanlık çıkıyor olabilir. Şimdiden özür diliyorum onun için. Burada bir yatak odamız var. Yatak odaları güzel ve tavan yüksekliğine baktığınız zaman gerçekten güzel ve ferah bir hava katıyor size. Burada diğer yatak odamız var. Terastan da şöyle baktığınız zaman böyle bir terasımız var ve görüyorsunuz, şöyle yaklaştırayım hatta, tamamen doğayı izleyebiliyorsunuz. Değerli takipçilerimiz, böyle bir dublekse sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.